İlk Ramazan yemeğimiz. Hadi bakalım.
بسم الله الرحمن الرحيم. من أيام أخر.
11 ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif'e tekrar ulaşmanın mutluluğunu ve sevincini yaşıyoruz. Bu yıl Hatay'ımızda yine iftar çadırlarındayız. İftar çadırları dostlukların pekiştiği, gönüllerin buluştuğu, insanlarımızın birbiriyle kaynaştığı yerlerdir. Bizler de bu Ramazan ayında 19 farklı lokasyondaki hem kamuya açık alanlarda hem de geçici konaklama merkezlerimizde biz iftar çadırları oluşturduk. Yaklaşık beklentimiz 20 binin üstünde vatandaşımızın buradan iftarını açmasıdır. Bizim şu an itibariyle örneğin 6 depomuzda yardımlar dağıtıyoruz. Bir hipersosyal marketimizde yine vatandaşlarımıza yardım ediyoruz. Sosyal marketimizden vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gideriyoruz. Diğer yandan tüm ilimizde başta valiliğimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz ve hayırseverlerimizi de içine aldığımız bir kurul şeklinde ihtiyaç olan yerlerde bu çadır kentlerimizi oluşturduk. Tabii buradaki en büyük temennimiz Ramazan ayımızı bir önceki seneden daha iyi geçirmektir.